Dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım bugün iki tane yeni açılmış birkaç günlük site paylaşacağım. Bir tane de çok az bilindik site paylaşacağım. Bugün yine 3 tane siteyle karşınızdayım. Bu sitelerden bir tanesi sadece yatırım şartlı. Diğerleri ise yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Ayrıca sitelerden birisi promosyon kodu ile deneme bonusu veriyor. O yüzden videoyu atlatmadan izleyin ki bonusu alabilin arkadaşlar. Yoksa alamayabilirsiniz. İlk sitemiz 250 TL kazino bonusu ya da 100 TL spor deneme bonusu veriyor. Sitenin güncel adresi 132. Free spinleri Sweet Bonanza, Starlight Princess ve Gate of Olympus'a veriyorlar. Çekim yapana kadar sadece bu 3 oyunda devam edebiliyorsunuz. Free spin satın alımı serbestmiş. Kazino deneme bonusunun 15 katı kadar çevrim şartı var. Çevrimi yaptıktan sonra yatırım şartı olarak 250 TL çekebiliyorsunuz. Spor bonusunu alırsanız çekim yapana kadar 3 karşılaşmadan oluşan ve her bir bahisin de minimum 1.60 orandan olacak şekilde bahis yapılması gerekiyormuş. Yani sürekli kombine kupon yaparak devam etmeniz lazım arkadaşlar. Spor bonusunun 2500 TL bakiye şartı da var. Sürekli kombine kuponlar ile 2500 TL bakiyeye ulaştıktan sonra yatırım şartı olarak 250 TL çekebiliyor musunuz? Sanki spor bonusu biraz daha zor arkadaşlar. Diğerinin 15 katı kadar çevrim var ama en azından oynayıp gideceksiniz. Burada hem üçlü kombine kupon yapacaksınız, hem minimum 1.60 oran olacak, hem de bir de 2500 TL yapacaksınız. Bence spor bonusunun bonusu biraz daha zor olmuş. Deneme bonusunu bonus talep menüsünden alacaksınız arkadaşlar. Zaten bildiğiniz menüler, tekrardan göstermeyeceğim. Sitenin adı Altaybet. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz promosyon kodu ile 50 TL nakit deneme bonusu veriyor. Bu nakit bonus ile sadece slot oynayabiliyorsunuz. Farklı oyunlara girerseniz bakiyenizi siliyorlarmış arkadaşlar. Oynayabileceğiniz slot oyunlarının isimlerini de ekrana yazıyorum arkadaşlar. Bu oyunlarda free spin satın alımı da yasakmış. Promosyon kodunu aktif hale getirmek için hesabınıza giriş yapmanızın ardından profilinizde promosyon kodu kısmı var arkadaşlar. Oraya gireceksiniz. Ekrana yazdığım gibi Sky Launch yazacaksınız. S ile L büyük olacak şekilde arkadaşlar. Bunu yazıp bonusu aktif hale getirebiliyorsunuz. Bu deneme bonusundan bakiyenizi 2K yapmanızı istiyorlar. 2K yaptıktan sonra 100 TL yatırım şartı var. Onu yerine getirip 250 TL çekebiliyorsunuz. Sitenin adı Skyloft Bet. Güncel adresi de 6 arkadaşlar. Bu da birkaç günlük site. Hadi şimdi yeni açılmış 3. sitemize geçelim. Dostlarım 3. sitemizin güncel adresi 1. Buradan da yeni açıldığını anlayabilirsiniz. 3. sitemiz 100 free bet ya da 100 free spin deneme bonusu veriyor. Free bet'i alırsanız iki karşılaşmadan oluşan kombine kuponlarda ve her karşılaşmanın da minimum 2 oran olacak şekilde futbol veya basketbol maçlarında kullanılması gerekiyormuş. Free spin'i alırsanız Starlight Princess ve Sweet Bonanza oyunlarında geçerliymiş. Free spin satın alımı da serbestmiş. Bakiyenizi 1K yapmanızı istiyorlar. 1K yaparsanız da 500 TL yatırım şartısı olarak çekebileceğinizi söylüyorlar. Deneme bonusunu canlı yardımdan talep etmeniz lazım. Dostlarım hızlıdan beğeniyi hatırlatmak istiyorum. Yeni site yeni site diyordunuz. Buyurun bir günlük siteyi paylaştım size. Beğeni atan herkese en içten şekilde teşekkür ederim. Siz beğeni attığınız sürece ben de güzel siteler paylaşacağım. Üçüncü ve son sitemizin adı Pegas Casino. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.